Çarpıyor. Çığlık çığlığa bağırmak istiyorsunuz, çığlık atmak istiyorsunuz. Bu konuda hiçbir şey yapmazsanız her zaman çaresiz ve zayıf görüneceksiniz. Yani hava durumu hakkında konuşmak yerine duruyoruz ve panik yapmıyoruz. Merhaba dostlar. Bugün sizlere kişiliğinizi geliştirerek daha çekici olmanın 10 muhteşem yolundan bahsedeceğim. Öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Hayatınızda özellikle kişisel gelişiminizle ilgili gerçek bir değişim yaratmak zaman alır. Ama çekici bir kişiliği sürdürme hedefine odaklanırsanız onu başarırsınız. Çünkü başaramamanız için hiçbir neden yok. Bu yolculukta ilerlerken karizmatik olmanın nasıl çok daha kolay olduğunu göreceksiniz. Şunu söyleyeyim, sosyal beceriler kolayca öğrenilir. O yüzden bugünkü kişiliğiniz 10 yıl sonraki kişiliğinizle aynı olmak zorunda değil. Hayatınızın kontrolünü elinize almanın vakti geldi ve eğer bunu yapabilirseniz başkalarının size nasıl çekileceğini göreceksiniz. Şimdi çoğumuz insanların bizden hoşlanıp hoşlanmadığını merak ediyoruz, değil mi? Ve yine çoğumuz bunun nedenini de merak ediyoruz. Nasıl göründüğümüzden mi? Eğer sevilmediğimizi düşünüyorsak çok konuştuğumuzdan mı? Sıkıcı olduğumuzdan mı? Yoksa çekiciliğin moda ve genetiğe dayandığından mı? Bu çok yanlış. Çünkü size net olarak söyleyebilirim ki kişiliğiniz fiziksel görünüşünüzden daha fazla değilse de aynı derecede önemlidir. Her gün daha iyi gözükmek için bir şeyler yapıyoruz, değil mi? Erkek olsun, kadın olsun. Saçımız, kıyafetimiz, ayakkabımız, bir sürü şeyle ilgileniyoruz. Kendimizi fiziksel olarak geliştirebilmek için. Peki kişiliğimizi nasıl geliştirebiliriz? Bunun için öncelikle sosyal becerilerimize odaklanmamız gerekiyor. Mesela en çekici insanların özelliklerinden bir tanesini size söyleyeyim. Kaybetmekten korkmazlar. Etkileyici kişiler her seferinde kazanmaya çalışmazlar. Bilakis karşılığında bir şey beklemeden daha fazlasını vermeyi hedeflerler. Hatalarını ve başarısızlıklarını kabullenmek ve zayıf yönlerinden onlar için bahsetmek zor değildir. Tabi bu herkesin yapabileceği bir şey değil. Açık bir şekilde seni kıskanıyorum veya bunu yapamıyorum, nasıl yapıldığını gösterir misin diyebilirler. Çünkü insanların dürüstlüğü ve gerçek duyguları takdir ettiğini bilirler. Gibi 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 özellikleri vardır. Şimdi kişisel yaşamınızda ve profesyonel yaşamınızda başkalarına daha çekici gelmenizi sağlayacak 10 ipucuna geçiyorum. Hazırsanız başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Şüpheci olmamak. Kendinden emin olmanın en önemli parçası kendinden şüphe duymayı ortadan kaldırmaktır. Tabii ki bu kararlar üzerinde düşünmemeniz veya hatalarınızı kabul etmemeniz gerektiği anlamına gelmez. Sadece yeterince iyi olup olmadığınıza dair endişelenmeyi bıraktığınız anlamına gelir. Ve şüpheyi ortadan kaldırmak yeterince akıllı, yeterince zeki, yeterince çekici olduğunuzun tamamen farkında olmak anlamına gelir. O yüzden kararınıza güvenin, yapılması gerekenler için ayağa kalkın ve onları yapın. Bu sizin aslında liderlik becerilerinizi de geliştirecektir ki bu da gerçekten çok çekici bir özelliktir. Sakinlik. Şimdi duruyoruz ve panik yapmıyoruz. Sosyal durumlar stresli olabilir ama savaş ya da kaç tepkisi vücutta devreye girdiğinde sakin kalmak için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Biliyorum bazen kalbi çarpıyor, çığlık çığlığa bağırmak istiyorsunuz, çığlık atmak istiyorsunuz ama kendinizi sakinleştirmek için ustalaşabilirsiniz. Ve inanın ki stresli durumlarda kontrolü sağlayıp soğukkanlı davranabilirseniz size insanlar hayran kalacaklar. Buna emin olabilirsiniz. Kaygılarınız ve endişeleriniz hakkında hayatınızdaki belli kişilerle konuşabilirsiniz. Ama kesinlikle öfkenizin ortaya çıkmasına izin vermemelisiniz. En önemlisi de baskı altında karar verme yeteneği takdire şayan bir yetenektir. Ve baskı altındaki durumlarda bile insanları bir arada tutabildiğiniz için gözlerinde daha çekici olursunuz. Konuşma becerilerini geliştirmek. Şimdi içe dönük birisi olabilirsiniz, sosyalleşmeyi sevmeyen biri ama yeni arkadaşlar edinmek veya sahip olduklarınıza daha yakın olmak, kim olduğunuzu değiştirmek, geliştirmek için en önemli yol. Tabii ki tamamen kendinize zaman ayırmaktan vazgeçmek zorundasınız demiyorum ama sosyal becerilerinizi geliştirmek için kesinlikle çaba sarf etmelisiniz. Olumlu açık vücut dili sizi daha cana yakın ve ilgili görünmenizi sağlayabilir. Göz teması kurmak, biraz konuşurken öne doğru eğilerek konuşmak çok önemli. Tabii başkalarının kişisel alanlarına saygı duymaya devam ederek tabii. Yani içine düşecek miktarda öne eğilmeden bahsetmiyorum. Can kulağıyla dinliyorum ve konuşuyorum hissi yaratmak için jest ve mimikleri kullanmak çok önemli. Aynı zamanda sadece konuşma sıranızı beklemek yerine aktif dinleme pratiği yapmak. Yani biraz önce dediğim gibi jest ve mimiklerinizle karşınızdaki konuşurken ona tepkiler verin. Başkalarının sizinle iletişim kurduğu fikirlere ve duygulara dikkat edin. Aman diyeyim, sözünü kesmeyin. Bir Sohbet başlatırken ortak bir zemin bulmak çok önemli dostlar. Küçük konuşmalara yardımcı olması için kafanızda önceden hazırlanmış bir liste tutmakta fayda var. Konuşmada tıkandığınızı hissettiğinizde size yardımcı olabilir. Yani hava durumu hakkında konuşmak yerine filmler, kitaplar hakkında konuşabilir misiniz? Mesela işte yerel restoranlardan hoşlanıyor musunuz? Bunlar hakkında konuşabilir misiniz? Bunların bir listesini aman diyeyim bir gün tıkanırsam bunları kullanırım diye her zaman şuracıkta bulundurmakta fayda var. Özellikle de konuşma bitmek üzereyken kafanızda oluşturduğunuz, listelediğiniz soruları sorabilirsiniz. Diğer kişinin ilgilendiği bir şeyler hakkında takipte kalmak da çok önemli. Onlara nelerden hoşlandıklarını, belli bir konu hakkında ne düşündüğünü sorabilirsiniz. Ama her zaman başkalarının kişisel alanlarına ve mahremiyetine saygı duymakta, buna özen göstermekte fayda var. Dışarıdan çok dikkat çekici olabilirsiniz ama bu konuşma becerileri olmazsa sizin hiçbir zaman yeterince etkileyici olduğunuzu düşünmeyecekler. Sosyal ortamları aktif bir şekilde arayın. Daha içe dönük biriyseniz bu bir öncekinden daha zor görünebilir, farkındayım. Ama insanlardan aktif olarak kaçarsanız insanlar bunu fark ederler. Başkalarına ilgisiz, kaba ve genel olarak itici görünme riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Öyleyse ne yapıyoruz? Dışarı çıkıyoruz ve bu sosyal becerilerimizi geliştiriyoruz. Ama her hafta sonu partilere gidip partileyip kendinizi tüketin demiyorum. Yeni bir kitap kulübü olur, bir söyleşi olabilir. Sosyal becerilerinizi geliştirebilecek herhangi bir ortam, tuttuğunuz siyasi partinin mitingi bile olabilir yani. Bu becerileri geliştirebileceğiniz, insanlarla birebir sohbet edebileceğiniz herhangi bir ortam. Ama burada şunu atlamamak lazım. Değerli yalnız zamanınızda diğerlerine verdiğiniz zaman arasında hayatınızda bir denge kurun. Yalnız zamanınız için ihtiyacınız olan süreyi kendinize tanıdığınızdan lütfen emin olun. Peki, sosyalleşmenin anahtarı nedir diye sorarsanız size cevabım aktif olarak aramaktır derim. Sadece markette, işte veya okuldaki etkileşimlere razı olmayın. Katılacak fırsatları ve etkinlikleri araştırıp başkalarını bir kahve içip bir arkadaşlık isteyip istemediklerini sorabilirsiniz. Hayattaki her şeyde olduğu gibi ne kadar çok pratik yaparsanız bu konuda da o kadar iyi olursunuz. Pozitif kalın. Şimdi dostlar, minnettarlığın insanların genel refahını iyileştirdiği araştırmacılar tarafından da söyleniyor ve biliniyor. Ayrıca başkalarıyla birlikteyken iyimserliği pekiştirmenize de yardımcı oluyor minnettarlık duygusu.
Eğer hayatın daha ince detaylarında neşe bulabilirseniz bir varlık olmaktansa bir birey haline geleceksiniz. En önemlisi olumsuzluktan kaçının, kaçın, uzaklaşın. Çünkü olumsuzluk sizi aşağı çekmek için çalışır. Başka da bir görevi yoktur yani. Şikayet etmek ve karamsarlık başkalarını sizden uzaklaştırır. Her zaman şikayet ederseniz ve bu konuda hiçbir şey yapmazsanız her zaman çaresiz ve zayıf görüneceksiniz. Pozitiflik ve umutlu bir tutum hayatınıza olgunluk katacak ama öbürü sizi sadece mağdur olarak gösterecek. Mağdurluk hiçbir zaman çekici gelmez. En fazla bir acıma duygusu uyandırır. O yüzden pozitif ve umutlu bir tutum sergilemek çok fayda sağlayacaktır. Agresif davranışlardan kaçının. Saldırgan mısınız? Kontrolcü müsünüz? Kendinizi mükemmelliyetçi olarak görüyor musunuz? Mesela işler yolunda gitmediği, planlandığı gibi gitmediğinde sinirleniyor musunuz? Bu özellikler kesinlikle çekici değildir. İddialı olmanız gereken zamanlar vardır tabii ki. Özellikle de liderlik pozisyonundaysanız. Ama iddialıyla saldırgan arasında çok ince bir çizgi var. Agresiflik kişisel olarak bir kere çok büyük bir engeldir. Başkalarına güç gösterisi sergilerseniz sizden kaçtıklarını görmeniz kaçınılmaz olacaktır. O yüzden agresif davranışları minimale indirmeye çalışalım. Mizah. Mizah her zaman takdir edilir. Özellikle de sıkıcı durumlarda. Çünkü bu sizin can sıkıcı bir durumda bile zekanızı ortaya koyup durumu kontrol edebildiğiniz anlamına gelir. Eğer hayatı çok ciddiye alırsak işler kötüye gittiğinde kendimizi hayal kırıklığına uğramış gibi hissederiz ve bu da çok çok mutsuz bir histir. Hepimiz biliriz, hepimiz yaşamışızdır. Dikkatli olmak sizi beladan uzak tutmaya yardımcı olabilir ama aynı zamanda olumsuz kişilik gibi görünmenize de neden olabilir. Hayatı sınırlarda yaşamaya asla istekli olmamakta fayda var. Her şeye hafif yürekli bir şekilde yaklaşırsanız insanları güldürebilirsiniz. Yine ince bir çizgi var. Dengeyi bulmak lazım kaba olmamak için. Yine aynı zamanda sohbetlerinizin netliğini, kalitesini arttırmak için yapabileceğiniz bir şey komik şeyler hakkında düşünmektir. Anlatabileceğiniz hikayeler bulmak mesela. İnsanlar doğal olarak hikaye anlatandan etkilenirler ve biraz eğlenceli bir şaka patlatabilirseniz ortaya herkes size teşekkür edebilir. Oh mis. Güvenilir olun. Her zaman planlardan uzaklaşırsanız, son dakikada fikrinizi değiştirirseniz insanlar sizi güvenilmez olarak görürler ve hayatlarındaki en önemli şeyler için size gelmeyi ve sizinle paylaşmayı bırakırlar. Güvenilir olmak için mücadele etmek istiyorsanız hayatınızın diğer alanlarında da tutarlılık pratiği yapmayı deneyebilirsiniz.
Tutarlılık düzenli olarak pratikle geliştirilebilir bir şeydir. Rutinler ve sağlıklı alışkanlıklar için geliştirdiğiniz hedeflerinizi gerçekleştirerek bir adım atabilirsiniz ve eğer başarabilirseniz bu sayede siz kendinize güvenebileceğinize inanırsanız diğerlerinin de size güvenmesi çok çok daha kolay olacaktır. Ayrıca hayatınızda uzun vadeli ilişkiler kurmak istiyorsanız güven bağını kurmakta çok çok fayda var. Orijinal olun. Sadece başkalarının söyledikleriyle ilgileniyormuş gibi davranırsanız insanlar bunu fark ederler. O yüzden yapmayın, dürüst olun. Samimiyetsizlik başkalarını uzaklaştıracak en büyük engellerden biridir. Aşırı iltifatlarda bulunmak, aşırı özgüvenli davranışlar sergilemek insanların sizden hoşlanmamasına neden olabilir. Kendinizin en özgün versiyonu olmaya çalışın. Önce şunda bir hemfikir olalım. Başkalarını etkilemeye çalışmak zorunda değilsiniz. Hiçbirimiz değiliz. Gerçekten zaten yeterince etkileyicisiniz. Kendinizi gösterdiğiniz dürüstlük dışa doğru parlayacak ve diğerlerine daha çekici gözükeceksiniz. O yüzden başkalarının ne düşündüğünü vurgulamaktan vazgeçin. En önemli olan şey sizin kendiniz hakkında ne düşündüğünüzdür çünkü. Kendin için yaşa. Açıkçası diğer insanları tamamen unut demiyorum tabii ki. Ama sen hayatına, hayallerinin peşinden gitmek için tutun. Başkalarının için işe yarayan şeyler senin için işe yaramayabilir. Kendinize Instagram, Facebook gönderilerini aktarmak istemeyi bırakın. Başkalarının sizin hakkınızda ne düşündüğü konusunda endişelenebilirsiniz ki çoğu insan bunu yapar. Boşa vakit harcamış oluruz sonucunda. Başkalarının onayını kovalayan, zamanını, duygularını ve niteliklerini boşa harcayan biri olursunuz günün sonunda. Bu da ne olur? Kendinizi boş hissetmenize neden olur. Bunun yerine hayatınızda size neşe veren şeylere odaklanın. Kim olduğunuzu ve ne yapmayı sevdiğinizi bulun. Çünkü tutku ve amaç duygusu her zaman bunlara sahip olduğunuzu karşı tarafa hissettirebilirseniz her zaman onları size çekmeye fayda sağlayacaktır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.